Bir gün Taksim'de geziyordum. Polis dedi, çapulcu buraya gel. Buyur polis abi. Dedi çıkar kalem. Boya spreyini çıkardım. Dedi çıkar defter. Pankartımı çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte o zaman polis abi senin vücudunda bıraktığın 3-5 plastik mermi yarasını çıkardım. Polis dedi bunlar ne? Polis abi dedim. 3-5 plastik mermi yarası sanırsın ki anarşistin kralı. Ama bilmezsin ki o 3-5 mermi yarası bir milletin uyanışı. Çal polis abi çal.